Sosyal medyada konu olan, kulaktan kulağa yayılan tehlikeli bir söylenti daha var. Kalp ve tansiyon ilaçlarının koronavirüs riskini arttırdığı iddiası. Bu iddia birçok hastayı tedirgin etti ve ilaçlarını bıraktılar. Uzmanlar diyorlar ki bu iddialar asılsız, ilaçlarınızı sakın bırakmayın, bu çok kötü sonuçlar doğurabilir.
Sürekli mesajlar geliyor, sürekli mailler geliyor.
Kalp ve tansiyon ilaçları koronavirüs kapma riskini arttırıyor mu? Profesör Doktor Ahmet Karabulut'a hemen soruyorum. Olayın çıkış noktası nereden kaynaklanıyor?
Koronavirüs elini kolunu sallaya sallaya hücre içerisine giremiyor. Önce bir hücreye yanaşıyor.
İşte orada A C E iki adlı reseptörler var. Virüs onlara yapıştıktan sonra hücre içerisine girebiliyor.
Peki bu ne zaman saptanmış? Yeni değil. Yaklaşık yirmi yıl önceki ilk koronavirüs salgınında, yani SARS salgınında. Yeni olan ne? Yeni olan, yeni bir yayında biri dedi ki ya madem A C ikiye yapışıyor, arttıran ilaçlar, bazı tansiyon ilaçları, bazı kalp ilaçları, şeker ilaçları arttırdığınızda ne olacak? Koronavirüs ve hücreye giriş riski artacaktır dendi.
İşte bunu duyan kalp ve tansiyon hastaları ilaçlarını bırakmaya başladı.
Kesinlikle bırakmasınlar çünkü bu hipotez. Bundan önce de şöyle bir şey söylendi. A C iki sayısı fazla olanlarda iltihabı baskılama özelliği ön planda olabilir ve akciğer hasarı daha az olabilir dendi. Yani karşıt görüşler de var.
Bu tartışmaya Avrupa ve Amerikan Kalp Cemiyetleri de karıştı. Üst üste açıklama geldi.
Bu tamamıyla bir varsayıma dayanmaktadır. İnsanlar üzerinde yapılmış net bir çalışma yok. Kimse ilacını bırakmasın. Kafasında çok soru işareti olan kişiler hekimleriyle iletişime geçsinler ve bilgi alsınlar. Hastanelere koşmasınlar.
Unutmamak gerekir ki kalp ve damar hastalıklarından her beş dakikada bir ölüm oluyor.
A C E inhibitörü dediğimiz, A R B dediğimiz, glitazon dediğimiz ya da ibuprofen dediğimiz bu A C iki seviyesini arttırabilecek ilaçların fayda oranları çok yüksek. Kesinlikle şu an